Hemen diğer partnere geçiyorum. Hazır bu şekilde. Ve buradan tekrar başlıyoruz. İlk darbe. Yendim. Evet. Merhabalar. İsmim Metin Kayar. Ee, Liechtenstein'da doğma ve büyümeyim. Savaş sanatlarında küçük yaşımdan beri ilgileniyorum. Ee, toplam on altı defa beş farklı dalda dünya şampiyonluğum var. Ve e, aynı zamanda Budo yedi, yani Budo yedi sisteminin kurucusuyum. Budo yedinin amacı savaş sanatlarını bir araya getirmek. Ee, İngilizceden Türkçe'ye de telaffuz ettiğimizde seven aynı zamanda seven anlamına geliyor. Tüm sevenleri birleştirmek. Bizim bir yarışmamız yok. Önemli olan e, savaş sanatlarını eğlenceli bir şekilde günümüzde yaşamak ve yaşatmak, insanlara insanları eğlendirmek, eğlendirirken düşündürmek ve geliştirmek. Bunun için burada e, bir çalışma yaptık. Fatma Özhan hocamızla, Mustafa Oğulcan hocamızla, Mustafa Oğulcan Alımcı hocamızla buraya geldik. Onların ekibiyle çalışıyoruz ve çok mutluyuz. Ve ben de bir Türk olarak e, yurt dışında e, yaşıyorum. Fakat vatan sevgisi ağır basıyor ve dedim ki buradaki e, Türk halkıyla da bunu paylaşmak istiyoruz. Sağ olsunlar bize kucak, kucak açtılar. Tüm velilerimiz, öğrencilerimiz bu, bu nedenle bunun büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Bugünkü çalışmamız yaklaşık yirmi beş tane e, hocamızın katılımıyla oldu ve onların öğrencileriyle. Buradaki amacımız Budo yedi, yedi tane savaş sanatı içeren sistemi tanıtmak oldu. Ve aynı zamanda bunu yaparken de e, eğlendik ve çok mutlu bir zaman, çok keyifli bir zaman geçirdik.
Dört, bir, bak, iki, bak, üç, bak, dört, bak, altı, altı, bir, bir, topla, yerleş, iki, öne.
Merhabalar, ben Mustafa Oğulcan Alımcı. Tavşanlı Karate Okulu Spor Kulübü antrenörüyüm. Tavşanlı Belediye Spor Kulübü antrenörüyüm. Aynı zamanda e, Kütahya Karate İl Temsilcisiyim. Şu an burada Liechtenstein'dan gelen e, misafirlerimiz Metin Kayar hocamla beraber e, Budo yedi e, dövüş sanatını, mücadele sanatını, e, geleneksel savaş sanatının seminerini yapıyoruz. E, burada da e, bu semineri yaparken kulübümüzün e, kata anlamında e, son üç yılda, dört yılda büyük başarılar imza atmış e, takımlarıyla beraber yapıyoruz. E, e, katılımcılarımız e, kılıç sporunun ve e, Metin Kayar hocamızın e, kendi e, sanatı olan Budo yedi sanatını tanıyorlar ve uyguluyorlar. E, aynı zamanda karate takımımızda, kata takımımızın da e, bu sanatın e, hem e, farklı silahlarla, yani nunchaku gibi, kılıç gibi geleneksel sanatları kullanarak e, güzel bir koreografi ve gösteri ekibi oluşturuyorlar. E, şu anda sporcularımız farklı bir e, branşı yaptıkları için de aynı zamanda e, güzel bir etkileşim sağladılar. Geçen hafta Liechtenstein'dan yaklaşık e, ona yakın e, misafirimiz geldi. E, çocuk e, misafirlerimiz geldi. Onlarla birlikte bu sanatı icra ettiler. E, yakın zamanda yine bu beraber etkileşimlerimiz devam edecek ve hem karate e, sportif anlamda başarılarımızı sürdürürken aynı zamanda önemli bir e, gösteri ekibinin de e, çıkması için güzel bir yol açılmış oldu. E, Metin Kayar hocamıza, e, Gökhan hocamıza buraya gelip misafirimiz olduğu için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu e, sanatın e, buradaki Türkiye'deki yürütücülüğünü yapan Fatma hocamız da e, oldukça özverili bir şekilde çalışıyor. E, şu anda keyifli bir etkinliğin içerisindeyiz. E, umarım bunu uzun e, zaman e, devam ettiririz. Hem karatede başarılarımızı sürdürürken hem de böyle güzel bir etkileşimde olması çok önemli.
Dön. Bir. Bak. İki. Bak. Üç. Bak. Dört. Beş. Altı. Altı. İki. Hajime! Hajime! Evet.